Merhaba sevgili balık burçları, hoş geldiniz kanalıma ve videoma. İnşallah iyisinizdir sevgili balıklar. Evet, 26 Nisan haftada kahve falınız için huzurunuzdayım, karşınızdayım, sizlerle birlikteyim. Dilerseniz eğer şu an videoyu açtıysanız, benim kanalımdaysanız lütfen niyet edin sevgili balıklar. Sizler için kapatmış olduğum fincanı yine sizler için kaldıracağım ve yorumlayacağım. Kolektife yorumlar tabii ki sevgili balıklar. Hazırsanız eğer 26 Nisan haftası için ben fincanınızı kaldırıyorum. Tabii ki sizlerle de paylaşacağım falınızı sevgili balık dostlarım. Evet, kaldırıyorum. Dileğiniz tutmuş. Kısmetlisiniz sevgili balıklar. Çok güzel. Bakın sizler de görün. Umudun bitmemiş zaten. Arada böyle umudunu yitirdiğin anlar oluyor ama bakın top çıkmış. Artık standartlarınızı yükseltiyorsunuz sevgili balıklar. Dünyanız hızla değişecek. Daha iyi hayat standartlarına sahip olacaksınız inşallah. Yaşamınızda büyük bir değişiklik olacak. Kendinizi yeniden yapılandıracaksınız. Böyle bir fırsat doğacak önünüzde. Bir hayalim varmış. Eskiden kurduğun bir hayalin bu hayalin senin. Fazla üzerine düşmemişsin ya da unutmuşsun, şu anda bile belki aklında değil ama bu hayalin bu hafta içerisinde tekrar canlanıyor. Bir şeyleri yeniden deneyeceksin bu hayalinle ilgili. Zamanı gelmiş artık. Bir şeylere yetişmeye çalışacaksın bu hafta ve yetişeceksin. Koşuşturma içerisindesin zaten. Her şeyi başaracaksın. Ama bakın uçurum var. Lütfen yapacağınız hamlelerde düşünerek hareket edin bu hafta sevgili balıklar. Düşünmeden hareket etmeyin. Doğru adımlar atmaya çalışın. Eğer doğru adım atarsanız bu hafta içerisinde alacağınız kararlar ve sonrasında zorluklar yaşamayacaksınız. Hasadı güzel olacak yani.
Bir üçgen çıkmış falınızda. Eşkenar üçgen ama. Bir dengeyi sağlayacaksın sen. Aile içerisinde bir dengenin sembolüdür bu. Dengeyi kuracaksınız aile içerisinde eğer bir sorun yaşıyorsanız, bir problem yaşıyorsanız. Aynı zamanda yükselişe de gösteriyor bu üçgen. Yükselişi, yükseleceğinizi. Bir yol düşünüyorsun, bu yolculuğa çıkmayı düşünüyorsun. Bu hafta bu yolculuk olacak aklında sevgili balık. Bir seyahat olacak ve bu seyahate çıkmak için imkan doğacak. Önün açık. Bu yolunuz açık sevgili balıklar. Yeni bir aşk var. Ama bu aşk sevgili balık, lütfen dikkat. Çok kuğu şeklinde çıkmış. Çok yakışıklı bir beyefendi ya da çok güzel bir kadın. Bir anda böyle etkileneceksiniz. Fiziksel anlamda güzelliğinden etkileneceksin. Biraz aldanabilirsin güzelliğine, dış görüntüsüne. Lütfen dikkat et. Yani onunla ilgili çok hızlı bir şekilde duyguların değişecek. Çok aklına takacaksın ona. Biraz yanılabilirsin. Beklenti içerisinde olduğun bir kadın ya da erkek olmayabilir. Lütfen tanımadan bu ilişkiye başlamayın sevgili balıklar. Ya sadece fiziki güzelliğine aldanmayın. Çünkü uçurtma var. Yani hangi yöne gideceğini kestiremeyeceksin bu ilişkide. Beklenmedik durumlarla karşılaşabilirsin bu kişiyle ilgili. Beklenmedik şeyler öğrenebilirsin. Mum çıkmış. Bu hafta ruhunu dinlendireceksin, merak etme. Ruhun dinlenecek, huzur bulacaksın. Yani neden üzgünsün sevgili balık? Burada bir gözyaşım var ama. Yakın zamanda olumsuz bir şey yaşanmış ve arkasından gözyaşı dökmüşsün. Seni çok etkilemiş.
Yarım kalan bir iş mi bu? Yarım kalan bir ilişkiyle ilgili mi gözyaşı döktün? Çok üzmüş, çok üzülmüşsün. Çevrenden çok etkilenmişsin. Biraz da her şey üst üste gelmiş. Çevrenin de etkisi var tabii. Bu gözyaşının nedeni çevrende olabilir. Adalet arıyorsun. Bir terazi var. Bir adalet arıyorsun. Adalet arayışı içerisindesin sevgili balık. Haksızlığa uğradığını düşünüyor olabilirsin şu anda. Ama hak yerini bulacak, üzülme. Ama sen de lütfen adaletli ol sevgili balık. Bir kişi var çünkü arkasını dönmüş. C harfi var isminde ya da soy isminde, arkasını dönmüş sana. Biraz da darılmış, bir kırgınlık yaşanacak aranızda. Bir sorun var. Kan bağı olan bir kişi mi bu? Bu sizin kardeşiniz mi sevgili balık? Bir sorun var aranızda. Güvendiğin bir kişiymiş bu, kardeşin olarak gördüm ben. Kan bağı var çünkü. Seni hayal kırıklığına uğratacak. Bununla ilgili çok üzüleceksin. Bir de telefon var. Uzaktan bir haberiniz var sevgili balıklar. O haberi aldıktan sonra amacınıza daha sağlam adımlarla ilerleyeceksiniz. Niyetinize daha sağlam adımlarla ulaşacaksınız. Bakın güneş var. Üzüntüleriniz sona erecek. Mutlu günler yakında. Güvercin çıkmış. Yaşadığın ilişkiyle ilgili sevgili balık. Sevgini esirgeme lütfen. Ne kadar da saklasanız da onu çok seviyorsunuz. Ama bazen bir boşluk hissediyorsunuz kalbinizde. Bunu dile getiremiyorsunuz. Söylemek istedikleriniz var bu ilişkide. Biraz çekincelerim var bu ilişkiyle ilgili. Kafanda soru işaretleri var. Ama seviyorsunuz ve seviliyorsunuz.
Bakın gemi çıkmış. Eğer rahatsızlığınız varsa sevgili balık burcu, bu hastalıktan da inşallah kurtulacaksınız. Kısa sürede bununla ilgili bir haber var. Geyik var ama tabağınızda. Sosyal hayatınızda, sosyal yaşamınızda çok büyük değişimler olabilir. Çevrenizde, yakın çevrenizde arkadaşlarınız, dostlarınızla ilgili çok büyük değişiklikler gerçekleşebilir. Bir de horoz çıkmış. Sevgili balık, dikkat. Adınız, bir isminiz bir yerde geçecek. Bazı kişilerin ağzında dolaşabilir. Ya da gönül meselesine karışabilir isminiz. Buna dikkat edin sevgili balıklar. Tırpan çıkmış ama bir proje ya da bir işle alakalı yeni bir projeyle ilgili bir şeyler önünüze getiriliyor sizin ama bunu siz gözünüzden kaçıracaksınız bazı maddelerini bu projeyle ilgili. Lütfen dikkatlice inceleyin sevgili balıklar. Önünüze gelen belgeyi dikkatlice inceleyin. Bazı maddeleri sizin aleyhinize, lehinize değil ve dikkatlice incelemezsiniz. Gözden kaçırdıklarınız ileride sizin başınızı ağrıtabilir. Evet sevgili balıklar, inşallah beğenmişsinizdir falınızı. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Videolarımı paylaşabilirsiniz. Dilerseniz kanalıma abone olabilir. YouTube'da katıl butonuyla ücretli üye olabilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Katıl butonuyla da üye olursanız sürprizlerim oluyor sevgili dostlarım. O sürprizlerden yararlanabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, esen kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın.